Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Buğlem Ejder'le kaç maç atacağız. Videoda Videodayım arkadaşlar. Arkadaşlar videodayım Buğlem Ejder'le beraber. Bir öncekinde yazacağım arkadaşlar. Bir öncekinde Arkadaşlar bakın aksesuar çıkmıştı ya. Tikin aksesuarı. Ondan sonra direkt Byron'a geldi. Sevindim. Arkadaşlar ikimiz de YouTuber'ız galiba. Neyse. Hazır diyelim. Neyse hazır. Merhaba mi? Ne yapacağım be Buğlem? Hadi arkadaşlar bu Buğlem'i mi bekleyeceğim? Heh, hazır verdi. Bakalım anca beraber kanca beraber. Arkadaşlar burada dünyada ikinci yaptım. Botları ve sattığımı bütün dünyada ikinci yapıyorum. Yani büyük bir içerik. Botları ve attırmak. Bot versus haritası şey yapalım mı diyeceğim ona. Ben çıkıyorum. Çıkıp sen de gel botları versus attıralım diyeceğim arkadaşlar. Gel çık buradan botları versus attırak. Çık botları ve attırak davet edeceğim. Arkadaşlar yazdım. Çık botları versus arttırarak davet edeceğim. Dünyada üçüncü olacaksın.
Ya da ben olacağım. Çık. Arkadaşlar çık bir yazdım. Buğlemi dünyada üçüncü yapmak istiyorum. Arkadaşlar Buğlem iyi yapsın Ee, nerede nerede bot bot taraf değiştireceğim. Surge al diyeceğim. Surge var mı? Varsa seç diyeyim arkadaşlar. Surgen varsa seç. Işınlanacağız. İzleyeceğiz. Botları yazayım. Arkadaşlar hadi be, hadi be Buğlem. Arkadaşlar hocam burada dur, durur musun yayını? Yayın değil video. Yayın değil video. Arkadaşlar neden burada durdurur musun yayını diyor. Durdurayım mı? Neden dursun ki?
Bir izleyiciler, izleyiciler bu, Buğlem takipçileri yazacağım arkadaşlar. Chatten çıkalım. Bitirsin videosunu. Arkadaşlar bir önceki videoyu da videoyu da izleyin. Şey benim otizmli olduğumu bir otizm ne arkadaşlar, yorumlarda yazın, ben bilmiyorum. Kıdemli üyemiz kendisi. He, yokmuş. Neyse gel yazdım arkadaşlar. Arkadaşlar hemen şöyle bayrağımı seçtim. Adamda hiç gizemli yok lan. Yazık değil mi? üç kromatik var. Bende üç kromatik var. Adamda bir şey yok ya. Yok. Bitti mi diye soruyor ya arkadaşlar. Kaç dakika olmuş? sekiz dakika olmuş. Herhalde sekiz dakika geçti. Hazır ver hazır. Arkadaşlar ya yarım saattir bekletti beni ya. Arkadaşlar videonun içinde video oldu. Arkadaşlar parasız bir ürün çıkardık. Adamlar kaç T L veriyor Byron için? yüz T L veriyor. Ben bedavaya aldım bir onu.
Bakar mısınız? Arkadaşlar hiçbir şey için para vermeyin. Brawl karakterler için verin ama öbürleri ne hiç vermeyin. Brawl Pass karakterlerin çıkması zaten çok zor. Babamı çıktı ama onu bunu boş verin. Elif ablama da çıktı derken Albay Raff zannettim bunu tabii. Şunları bir yok edelim. Arkadaşlar ya ayranı sabah e, on iki buçukta çıkarmıştım galiba. on iki buçuk civarıydı. on iki buçuktu.
Try some snake oil extract.
Arkadaşlar bir şey bakacağım. Ah, olmadı ya. Neyse. Hazır verelim hemen.
The reptiles are growing restless.
Seni bekleyemeyeceğim. Sor, sor. Sor, sor. Arkadaşlar bunu bekleyemeyeceğim. O sorsun. Ben videoyu durdurayım. Arkadaşlar hadi ya. Hazır versin. Bu yoksa çıkacağım he. Olur. Bu arada benim canlı hazır verelim. Ya da arkadaşlar şu hazır versin. Bekleyemeyeceğim. Yarım saat geçti zaten ya. O canlı yayını açmış. Ben video çekiyorum. Çok ilginç. Arkadaşlar ben canlı yayınlara yüz abonede başlayacağım canlı yayınlara. Şu an başlamayacağım. Canlı yayın yapmayacağım. O canlı yayını yapıyorum şu anda. Neyse onu boş verelim. Arkadaşlar Buğlem bir şey demişti. Orayı keseceğim ben montajla. Neyse. Görmeyeceksiniz siz onu. Bakın şimdi.
Benim de. Bunun bir sırrı. Sırrı derken arkadaşlar bir böyle hastalığı varmış da. Ne çok ipucu vermeyeyim. İşte devam edelim. Arkadaşlar bir şey deneyeceğim. Video bitti deyip çıkacağım. Şey yapacağım. Bir şey deneyeceğim. O şey de çok ilginç bir şey arkadaşlar. Yani Albayrak bizi izliyor. İzliyor arkadaşlar. Albayrak. Yani Albayrak'ın haritası vardı ya arkadaşlar. Orada ben daha yeni fark ettim. Az önce oynuyordum Brawl Stars. Orada fark ettim Albayrak'ın haritasını oynarken dostluk maçında. Bir baktım arkadaşlar. Albayrak beni izliyor, gözetliyor. Az önce derken arkadaşlar sabah saat dokuz gibi oynuyordum oyunu. Onu fark ettim. Buğlem ölme. Can vereceğim, gel. Gel. Gel kanki. Sakin ol be aga. Buğlem sen iyileş. Ben şu suçlu, sucunun işine bakacağım. Bunu lan herkes birini almış. Üç tane birim var. Geberdi bu birim. Birim da zaten çok bir şey değil arkadaşlar. Kaç dakika olmuş videomuz? on dört. Ama çok bir şey değil. Neyse arkadaşlar devam edelim. Geber ulan. Cayır cayır yani. Geber git. Allahu Ekber bismillah. Üf, iki Byron tarafından sıkıştırıldım. Ben de bir, bir onum. <gasps> Gittik. Aa, kupa gidecek mi? Gitti, gitmedi. Çıkış dedi. Bir yazacağım. Hmm, kaçtı. Kaçtı. Dostum yapacağım arkadaşlar. Hemen şöyle onu göstermek istiyorum size. Ee, red herring yapalım. Bütün şeyleri kapatayım, bütün botları. Heh, kapadım. Hemen oynayalım arkadaşlar. Kapadım bütün botları. Bakın. Albayrak şu an buraya bakıyor. Bakın kafasını çeviriyor. Detay. Bakın bakın bakın. Ben buraya gidiyorum. Albayrak beni izliyor.
Lan ne izliyorsun, kafana yapıştırma. Bak köpüşsün diye ısıkmıyorum yani, yoksa sana bulur içinden geçerdim ulan Albayrak. Kendini bir şey zannetme diyeceğim. Çok şirin bir şey. Arkadaşlar gösterdim o detayı. Arkadaşlar Colette'in yani Colette'in şeyini göstermişim de. Arkadaşlar Albayrak aklın, aklında bir animasyon gel. Albayrak'ın kuyruğu sallanıyor lan. Arkadaşlar Albayrak ha hakkında bir animasyon getirdi Brawl Stars. O animasyonu izleyin. Albayrak'ın askerleri var. Dark Lord Spy'la Gezgin Colette'e bir şey takım arkadaşlar. Bir takım onlar. Takımlar ve e, Albayrak'ın askeri de askerleri de neymiş onun adı? D dört R R Y bir Dari var arkadaşlar. Ve öbür askeri ise arkadaşlar ee, bu bul mu neydi ya? İşte bulun kostümü arkadaşlar. Bulem çıkmış galiba oyundan arkadaşlar. Lazerli de benim arkadaşım. Ama o saatte lazerli olduğunu biliyorum. Arkadaşlar Byron çıktığı videoda yazmıştım onları. Bir on çıktı. Büyük kutudan om gom go ha om bir on oldu videodayım yazmıştım arkadaşlar. Şimdi hala da videodayım. Arkadaşlar o zaman son bir üç kere tek hesaplaşmaya girelim. Videomuzu bitirelim. Hatta bir kere girelim. Bir kere girelim. Çok uzun sürmüş çünkü. Sistemden bakıyorum. Uygulamadan. Çok uzun sürmüş video. Hiç gıcırtı olmamıştır umarım. Albayrak var. Albayrak değilmiş. Cinsiymiş. Boyları da uygun. Renkleri de ateş ettikleri şeyi de karıştırdım. Jessie'nin Albayrak'la bir ilgisi olabilir mi diyorum da Albayrak Jessie'nin köpeği olabilir mi? Jessie hayvanlarla bir ilgisi var mı bilmiyorum ama arkadaşlar oyuna kurt adam ama kurt adam karakteri gelebilir. O da şu uzayla ilgili bir şey. Çünkü o bir yıllık Brawl Stars'ın sonundan bu yanına kadar bir kitap var. O kitabı ben bir kere görmüştüm. İnceledim. Dükkanda görmüştüm.
Andayken görmüştüm. Yani oyuna kurt adam karakteri gelecek, ayı karakteri gelecek. Onlar da uzayla ilgili olacak. Hepsi gelecek arkadaşlar. Oyundan kaldırılan bütün karakterler geri dönecekler. Byron da aslında eski bir karakter gibime geldi. Çok böyle yaşlı, yaşlı karakterler. Albayraf da böyle ne diyeyim yetişkin kırk yaşlarında falandır Albayraf veya otuz. Bilmiyorum. Şunları yapıştıralım hemen, videomuzu da bitirelim şunları yapıp. Aha arkadaşlar bir bir on daha var ben hariç. Allah kaf. Raf mı? Arkadaşlar Byron'un uzayla bir ilgisi var. Bunun yüzde doksan dokuz yani al, Albayraf diyorum. Şeyin sesini dinleyin Byron'un. Duyarsınız Raf sesini. Barley, Albayraf, çok ilginç şeyler oluyor ya. Bu şu an oynadığım karakter Edgar'a saldırıyor. Edgar yaşıyorum diyor. Anlamadım ki. Azıcık İngil- İngilizcem olduğu için çevirmiştim. Tam çeviremiyorum. Google'a sorup da şey yaptım. Neyse. on yaşın, şu an yedi yaşındayım. on yaşına geldiğimde arkadaşlar Brawl Stars'ı İngilizceye çekeceğim. Her şeyi öğreneceğim. İngilizce nedir, şey nedir? Öldüm. Neden yuvarlanırsın ki bana?
Potential satisfaction guaranteed.
O zaman şöyle buğlem yok arkadaşlar. Klanda bitirelim. Arkadaşlar kralımız bu. Katılmayı unutmayın. Tekrar diyorum. Şunu değiştirelim mi? Değiştirmeyelim. Evet arkadaşlar, hoşça kalın ve bay bay.